Rububiyetindeki kolaylığına, herhangi bir zorluk olmadığına misal olarak, delil olarak bunları kullanacak. Beşi, dördüncüsü, muvazene sırrına binaen hassas bir terazinin iki kefesine iki ceviz veyahut iki güneş bulunsa, öyle terazi düşünün ki kefeleri o kadar büyük ki güneşleri de sığacak kadar büyük. Bir de o kadar hassas ki cevizi de tartabiliyor. Onu da hissedebilecek derecede hassas ve büyük bir terazi düşünün. İki cevizi koysan da tartıyor onları. İki güneşi koysan da tartabilecek özellikle. O kadar hassas ve büyük. Hangi kefesine bir şey ilave edilirse o aşağı iner, ötekisi havaya kalkar. İki tane dağ var iki kefede. Tam dengede, muazenede. Bir tanesine bir tane ceviz ekledin mi? Ya dağın ağırlığı yanında cevizin hükmü ne ki? Ama orada muvazene denge varsa ve o terazide hassassa, bir cevizi de hissedecek hassasiyetteyse, işte o ceviz o iki dağla oynar. Çok kolay oynar. Çok büyük gücü olmasına gerek yok. Birini yukarı kaldırır, birini aşağı indirir. Kudret-i ilahiyede böyle bir kolaylıkla mahlukatı yokluktan varlığa çıkarıyor. Çünkü bütün mahlukat mümkinattır. İmkan e, nedir? İmkanı Üstad Hazretleri tarif ederken bir muvazenedir, bir dengedir. Yokluk ile varlığın dengede olması halidir. Varlığı, yokluğu müsavi olması halidir mahlukatın. Bütün mümkinat bu cinstendir. Varlığa çıkmadan önce varlık veya yokluk iki kefe dengededir. Bir şey dengede oldu mu, ne kadar zor olursa olsun, bize göre zor, yokluktan varlığa çıkarmak. Allah'ın kudreti, iradesi, iki dengede olan iki güneş, iki dağın bir küçük cevizle dengesinin değişip bozulması gibi Allah'ın iradesi bir şeyi diledi mi o kadar kolaylıkla, tabiri caizse bu sırdan dolayı o kadar kolaylıkla yokluktan varlığa çıkarabilir, o muvazene, o dengeyi değiştirebilir. Beşincisi, büyük bir sefine ile gayet küçük bir sefineyi sevk ve tahrik hususunda fark yok.
Kaptan ister bir çocuk olsun, ister büyük olsun. Çünkü intizam vardır. O tır şoförlerine bir sor bakalım. O herhalde hem de o yeni tırlar, modern tırlar var ya, küçük arabayı kullanmaktan daha kolay diyor. O kadar kolay. Onun direksiyonu eskidenmiş o kamyonlar zorlanırlar. Öyle bir muvazene, intizam var ki, değil mi? Öyle kolay yeni o şeyler falan o kadar kolay kullanıyorlar ki. Yani ya bu araba çok büyük, bunun şeyi zor diyor. Çocuk da olsa onu döndürür, döndürür. Çünkü hidrolik direksiyon, bir intizam koymuş adam oraya, bir nizam koymuş. O nizamla. Yani küçük bir teknenin dümenini de koca dritnotların büyük savaş gemilerin dümeni de aynı kolaylıkla, aynı güçle bir çocuk bile çevirebilir. Ya biri o kadar büyük. Niye aynı kolaylık? İntizam sırrı var. Öyle bir intizam, nizam koymuş ki o nizama bağlı olduğu için aynı kolaylıkla ikisi de idare edilebilir.
Akıllı şeyde tıpta yeni akıllı gemi.
<laughs> Değil mi?
Savaş gemisi.
Her şeyin akıllısı çıktı artık abi.
Şimdi uzaktan da bakıyorsun, hele hele yeni nesil çocuklar daha kolay kumanda ediyor. Oyun oynamaya alışmışlar ya. Uzaktan çok daha kolay kumanda ediyorlar. Büyük küçük fark etmiyor. Niye?
İntizamı gösteriyor değil mi?
İntizam var. O intizam. Şimdi kainatta öyle mükemmel bir intizam var ki kudret en büyük şeyi yaratmakla en küçük şeyi yaratma arasında o kudrete bir zorluk, bir fark yok. Yani bunlar e, kainatta bizim gözümüz önünde bizim de karşılaştığımız Allah'ın kanunlarından misaller veriyor ki ya kudret-i ilahiye bu kadar, hadi şu küçüklere yeter yapar da bu büyüklere nasıl aklım almıyor demeyelim diye aklımıza yakınlaştırmak. Kolayca aklımız bu meseleyi kavrasın. Allah kudretiyle dağları da, semavatı da, yıldızları da, zerreleri de aynı kolaylıkla idare eder. Çünkü müthiş bir intizam var. Çünkü şeffafiyet var. Çünkü eşyanın melekutiyeti e, Cenab-ı Hakk'ın kudretine mukabildir, iradesine mukabildir, yüzü dönüktür. Çünkü nuraniyet sırrı var ve hakeza kainattan bu sırlarla aklımıza meseleyi yanaştırıyor, yaklaştırıyor. Altıncısı, hayvanın atık gibi bir mahiyeti mücerredenin küçük ve büyük efradına nispeti birdir. Hayvanın atık gibi bir mahiyeti mücerredenin küçük ve büyük efradına nispeti birdir. Üstad Hazretleri bunu e, sözlerde izah ederken mesela diyor balina balık olmak hasebiyle bir mahiyeti var ya, balıklık mahiyeti.
Balıktır.
Heh. Hamsi de balıktır. O mahiyet, ruh O balığın ruhu, balıklık mahiyeti, özelliği onun evinde olunca, yani o mahiyet bir hamsiyi de bir balinayı da aynı kolaylıkla idare etmeye sebebiyet verir. Ya insan ruhu, insanın mahiyetinde, insan ruhu. Ya küçük bir çocuğun bedenini de aynı kolaylıkla idare eder. yetmiş trilyon, yüz trilyon hücre var. Kocaman iki metre boyundaki baba yiğit pehlivan bir adamı bedenini de aynı kolaylıkla idare eder. Farkı yok. Niye? Mücerret bir mahiyet aza çoğa, büyüğe küçüğe bir bakar. Mesela bahar Allah'ın bir kanunudur. Mahiyet cihetinde baktın mı? Bahar kanunu geldiğinde ha bir ağacın çiçek açması, ha yeryüzündeki bütün ağaçların çiçek açması fark eder mi? Ya yeter ki o kanun gelsin. O kanunla az çok fark etmez. Hepsi bir anda çiçek açar. Hulasa, kalil ile kesir, az ile çok, küçük ile büyük arasında bir şey-i vahide isnatlarında tefavüt olmadığı, hani dünkü dersin başında yani bütün birçok şeye isnat etmektense sebeplere bir tek zata dayandırmak mevcudatın vücudunu, varlığını, varoluşunu daha kolaydır, daha akla yakındır. Bunu izah ederken işte onu izah etmiş, onu iddia etmişti. Şimdi bunun delillerini nasıl bu kolaylık oluyor? Kalil ile kesir, küçükle az ile çok, küçük ile büyük arasında bir şeyi vahide, bir tek zata isnatlarında tefavüt olmadığı, imkan dairesinde olduğu, hiç fark olmadığı ve bunun mümkün olabileceği, akıldan uzak olmadığı, gayet aklın kabul edebileceği bir şey olduğu şu misallerle tevazzuh etti, açığa çıktı. Binaenaleyh, eşyada bulunan intizam, yani o kanunların tek tek hangisi neyle alakadar olarak bahsetti Üstad Hazretleri, nerede bulunuyor onları söyleyecek. Binaenaleyh, hulasa edecek, özetleyecek. Eşyada bulunan intizam, muvazene, evamir tekviniyeye karşı imtisal, Allah'ın emirlerine karşı öyle ita, e, imtisal, hem he, e, hemen uyma, itaat, kudret-i ezeliyenin nuraniyeti, nuraniyet kudret-i ezeliyeye bakıyor. Eşyanın iç yüzünün şeffafiyeti gibi sırlardan dolayı bir sinekle arzın ihyası, Ha bir sineği yaratmış Cenab-ı Hak. Bak bahar gelince sinekler de canlanıyor, uçmaya başlıyor. Yeryüzü de şenleniyor. Ha bir sineği yaratmış, ha bütün nebatatı, ağaçları, küçük hayvanatı, böcekleri, sinekleri hepsini yaratmış. Fark yok. Bir ağaç ile semavatın icadı, bir zerre ile güneşin yaratılışı vacib-ül vücuda nispetle mütesavidir. Evet, müsavat ve adem-i tefavütü göz ile görünür. Bunların birbirinden farkı olmadığı, aynı kolaylıkla birbirine denk olduğu, hiçbir fark olmadığı göz ile görünür. Çünkü Cenab-ı Hak gözümüz önünde sayamayacağımız kadar çok bitki türünü, küçük hayvancıkları, her bir türünde sayamayacağımız kadar çok efradını bir baharda birkaç hafta zarfında ihya ediyor, yaratıyor, gözümüz önünde gösteriyor. Yani bunları o birkaç hafta adet olarak düşünsen ki bir yaratılışı sıraya koymaya kalksan değil altı haftada, değil altı yılda, altı yüz yılda bunlara sıra gelmez, bitiremezsin. Demek ki Cenab-ı Hak zamansız halk ediyor.
Zamansız yaratıyor.
Onun kudretine nispetle az çok farkı yok. Ha bir insana. Dün işte ilk insan yaratıldığında Hazreti Adem babamızda Havva annemiz iki kişi yeryüzünde var. Cenab-ı Hak iki kişiyi besliyor, rızkını veriyor. Bugün yedi milyar insanın rızkı yine veriliyor. Allah için bir zorluk yok. yedi yüz milyar olsa yine Cenab-ı Hak aynı kolaylıkla onların rızkını verecek. Hayatını verdiği gibi o hayatı idame de ettirecek. O vücutta tasarruf edip o hayatı devam ettirecek. O kanı dolaştıracak. O azaları çalıştıracak. Ve hakeza. Bunların çoğalması Allah için bir zorluk teşkil etmiyor bu sırlardan dolayı. Evet, göz ile görünür. Bak, mahiyeti meçhul, mucizatıyla malum olan kudreti ezeliyenin. Allah'ın kudretini biz varlığını biliyoruz. Sıfatlarını da bilebiliyoruz bazı sıfat ama mahiyetini bilemiyoruz. O kudretin mahiyeti nasıl bir şeydir? Bilemeyiz. Ama e, mucizatıyla yeryüzünde gözümüz önünde gösterdiği mucize eserleriyle varlığı muhakkak sonsuz bir kudret, başka türlü izah edilemez çünkü. Sınırlı olsa yani bir yerde acziyet işin içine girer, bir yerde eksiklik, kusur görünmesi icap eder. Halbuki öyle bir şey yok. Mucizatıyla malum gözümüzün önünde bildiğimiz Allah'ın ezeli kudreti. Bilhassa semerat ve sebzelerdeki nakışları, sanatları esbaba havale edilirse esbab altında ezilecektir. Hadi bakalım bu neden teşekkür ediyor bütün sebepler ne lazımsa bunun var olması için Bir araya gelsin de bu işi yapsın. Altında ezilecek, altından kalkamayacak. Elhasıl hayati, vücudi, nurani şeylerin icadında üç nokta var. Birinci nokta, kudretin umur hasisiyle zahiren mübaşereti görünmemek için perde olmak üzere esbab vaz edilir. Yani bazı e, nahoş gibi görünen, hoş görünmeyen bazı işler var ya, veya bize öyle gelen, bizim nazarımızda hoş olmayan, işte musibetler, kazalar, belalar gibi nahoş görünen. İşte bunlar da, bunları da yaratan Allah. Hayır ve şer Allah'tandır diyoruz. Hayrın da şerrin de yaratılışı Allah'tan. Şerri de yaratıyor Cenab-ı Hak. Bize şer görünen, şer gelen çok şeyler var ki, ha şimdi bunlar doğrudan doğruyla kudret, kudretle teması, münasebeti görünse insanoğlu belki kudreti ilahiyeye itiraz edecek. Haşa. Orada kendine nahoş görünen manzarayı Cenab-ı Hakk'ın kudretine isnat edecek. Yanlışa düşecek. Gadab-ı ilahiyenin celbine vesile olacak. Cenab-ı Hak sebepleri perde etmiş. Ölüm bize hakikatte öyle değil ama nahoş geliyor. Hoş gelmiyor. Cenab-ı Hak hastalığı ölüme perde etmiş. Halbuki ölümü yaratan kimdir? Ölümü veren Allah'tır, öldüren Allah'tır. Ama ölüm insanoğlunun hoşuna gitmediği için, itirazlar Allah'a gitmemek için Cenab-ı Hak hastalığı, kazaları, değil mi? Musibetleri perde olarak yaratmış. Aynı bunun gibi birinci sebebi, sebepleri, e, hikmeti, sebepleri Cenab-ı Hak perde etmiş ta ki zahiren çirkin görünen şeylerle doğrudan doğruya kudreti ilişkilendirip de insanoğlu Cenab-ı Hakk'a itiraz edip hataya düşmesin. İkinci nokta, hayat, vücut ve nurun dışları gibi içleri de şeffaf olduğundan kesif perdeler hükmünde olan esbab vaz edilmemiştir. Yalnız pek ince, nazik perdeleri andıran vesait varsa da altında desti kudret görünür. Hayatın, varlığın ve nurun içi dışı her tarafı güzeldir. Çirkin tarafı yoktur. Onun için Cenab-ı Hakk'ın katında da çok kıymetlidir bunlar. Cenab-ı Hak onlara zahiri perdeleri koymamış. Hayat, hayat nasıl? İnsanın mesela anne rahminde şu bedeninin sebepleri var. Bir şeylerden teşekkür ediyor. Ama hayat nasıl geliyor? Bak onda zahire bir sebep yok. Hayat nasıl geliyor? Cenab-ı Hak ona sebep koymamış. Ve hakeza. Üçüncü nokta, kudret-i ezeliyenin tesirinde, tasniinde külfet yoktur. Evet, bir incir çekirdeğinden kocaman bir incir ağacını ve ince bir sap ile koca bir kavunu bağlayıp çıkaran kudrete hiçbir şey ağır gelmez. Şöyle mucizatıyla malum olan kudret sahibinin vücudu, zuhuru kainatın vücudundan, zuhurundan daha zahirdir. Çünkü her bir masnu kendi nefsine birkaç vecihle aynen delalet eder. Fakat saniyine hem aynen hem aklen çok vecihlerle delaletleri vardır. Hangi bir masnuğun vücudu esbaba, esbaptan istenilirse bütün esbab toplanıp birbirine yardımları olsa bile o masnuğun benzerini yapamazlar. Bu üç maddeyi biraz yüzeysel geçtik. Vaktimiz olmadığı için inşallah yarın yarın tekrar bu son üç maddeyi e, buradan alalım inşallah.
Evet, biraz sıklaştık. Güzel oldu.
Çünkü bu üçüncü madde de şimdi girsek zaman alacak. Zamanımız da doldu. Biraz da geçirdik.
Yarın bir daha işleyelim inşallah.
İnşallah. Yarın tekrar buraya işte. Allah rızası için. El Fatiha.